Hayal Ailesi. <laughs> Merhaba, Hayal Ailesi kanalındasınız.
Bugün kızları en şık restorana getirdim.
Menü alabilir miyim? Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Wow, very interesting. I want something Turkish but simple.
Bence mantı al.
Ay canım, kız Türkçe mi biliyor? Take mantı. It's very tasty, trust me.
Okay.
Anne, ben çorba istiyorum.
Lili'ye bir tane mercimek çorbası lütfen.
Lili için sandalye getirdim.
Tamam, koy buraya. Ay bak ne kadar tatlı bir sandalye. Hadi otur bakalım. Aferin.
Onu istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
Tamam Lili'cim. Şimdi çıkartalım.
Sveta Haya, Rusya'da mantı var mı?
Mantı? In Russia? No.
Lili, Rusya'da pelmeni var. Yani büyük mantı gibi.
Lily, look. Lili'cim, şimdi sana halan pelmenenin nasıl yapıldığını öğretecek. Lili'cim bak, bu hamur sarı renkte. Bakalım halan ne yapacak? Çıkartıyor. Böyle.
Aa, yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. <laughs> Oo, büyük oldu. Hop. <laughs>
Evet Lili'cim bak, Sveta halan hamuru açıyor. Aa bak Lili'cim, şimdi kalıbı bastırıyor. Hop.
Evet. Yuvarlak, yuvarlak. <laughs>
Çok güzel oluyor değil mi?
Evet. <laughs> Oo, şimdi ne yapacak acaba? İçine ne koyacak? İçinde bir şey var mı?
İçinde bol bol et var Lili.
Çok güzel görünüyor. Hoppa.
Oo, çok güzel oluyor.
Evet Leli'cim, bak ne kadar güzel yapıyor.
Evet. Çok güzel.
Now we shall boil them.
Şimdi pişirmeliyiz. Bu bir tencere.
Hadi Leli, karıştır. Oho, çok eğlenceli. <laughs> Oo, pişir hadi pişir. <laughs> Oy, oh, oh.
Bak Leli'cim, gerçek çorban da geldi. Ah, kirlenmedi. Şimdi de çorbanı koyalım. Hadi al. Ağzını aç bakalım. Limon ister misin?
Evet.
Şöyle.
Хватит уже. Сейчас так попробуешь. О, выходи, как кислятина.
Bu da ekmeğin.
Real mantı.
Sveta'ya gerçek mantı geldi.
Very tasty.
Polen beni diyette tutuyor. O yüzden tavuk yiyorum. Ama yine de tadı güzel.
Hayatım, bizi buraya getirdiğin için çok teşekkür ederiz. I like it.
Gelecek videoda beraber bir yere gidelim.
Bye.
Bye.